Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar İslam Bilim Tarihi 1. dönem 1. yazılı soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. İlk sorumuza başlayalım hemen. Araştırılan ya da anlatılan tarihi olayların dönemine ait olan kaynaklara ne ad verilir? Evet, o dönemi bizzat anlattığı için bunlara biz birincil kaynak diyoruz arkadaşlar. Birincil kaynak denir şeklinde cevabımızı hemen yazalım. 19. yüzyıla kadar Avrupa'da okutulan Arapça ve Latince sözlüğü kim hazırlamıştır? Evet arkadaşlar, Jacobus Golius diye bir insan. Dolayısıyla hemen yazalım. Jacobus Golius, evet, edebiyatçısı tarafından hazırlanmış. Bunu da bilelim. Çünkü hem Arapça hem de Latince sözlük, demek ki adam iki dili de biliyormuş. Bu isme dikkat edin arkadaşlar. Franz Rosenthal İbn Haldun'un hangi eserini İngilizceye çevirmiştir? Hatırlayalım arkadaşlar, Mukaddime. Zaten burada İbn Haldun'un önemli eserlerinden biridir bu Mukaddime. Bu eserin de adını lütfen iyi ezberleyin. Salih Zeki kimdir ve en önemli özelliği nedir? Arkadaşlar, Salih Zeki biliyorsunuz ki Orta Çağ İslam dünyasında Trigonometri adlı eseri hazırlayan ve son dönem Osmanlı Türk matematikçisi arkadaşlar. Hemen yazalım. Orta Çağ İslam dünyasında Trigonometri adlı eseri hazırlayan son dönem Osmanlı Türk matematikçisidir arkadaşlar. Evet, bunu da hatırlattık bir kez daha sizlere. Geçiyorum arkadaşlar diğer sorumuza. İslam bilim tarihini neden öğrenmeliyiz ifadesi. Evet, biz bu dersi niye görüyoruz arkadaşlar? Şimdi çünkü diyerek bir başlayalım. Çünkü kulları içinde, bunu biraz açıklayacağım arkadaşlar. Kulları içinde Allah'a en çok saygı duyan Celle Celaluhu diyelim. Allah'a en çok saygı duyan alimlerdir. Evet arkadaşlar, bu önemli. Şöyle tırnak içerisine alıyorum. Denilerek bilgiye ve bilim insanlarına, bilgiye ve bilim insanlarına önem verildiği için ve ilim insanları cehaletten, hurafecilikten kurtardığı için öğrenmeliyiz diyelim. Evet arkadaşlar, hem İslam'ı hem de İslam'la ilgili tarihi, bilimsel tarihi öğreniyoruz. Bunun da tabii ki bir amacı var. Açıklamaya çalıştık kısaca. Evet, Aydın Sayılı kimdir? Kısaca bilgi veriniz. Evet, Aydın Sayılı da arkadaşlar biliyorsunuz ki bizzat Atatürk tarafından yurt dışına gönderildi kendisi. Hemen yazalım. Bizzat Atatürk tarafından, bu önemli arkadaşlar. Atatürk tarafından yurt dışına, evet, yurt dışına eğitim için gönderilmiş. Evet, eğitim için gönderilmiş ve bilim tarihinin, bu da önemli arkadaşlar, bilim tarihinin kurucusu George Sarton'ın öğrencisi olmuş arkadaşlar. Bu da önemli. George Sarton diye bir tarihçi var. George Sarton'ın öğrencisi olmuş. Evet, öğrencisi olmuş. Bilim tarihçisidir diyelim arkadaşlar. Türkiye adına çok önemli bir isim. Dolayısıyla Avrupa'ya gitmişsin. Yurt dışında bilim tarihinin kurucusu olan George Sarton'un öğrencisi olmuşsun vesaire. Bu Aydın Sayılı ismine aman dikkat edelim arkadaşlar. Sınavlarda muhakkak gelecek bu tarz bilim insanları ve hakkındaki bilgiler.
Evet, 7. soruya bakalım. Birincil kaynaklar arasında olan ve İbnün Nedim tarafından 987 yılında yazılan El Fihrist adlı çalışmanın önemi nedir arkadaşlar? Bu çalışma, bu eser İslam dünyasında bibliografya alanında yazılmış ilk eserdir. Hemen yazalım arkadaşlar. İslam dünyasında, evet, İslam dünyasında bibliografya alanında yazılmış ilk eserdir. Ama bu ilklere dikkat edin arkadaşlar, sınavlarda geliyor. İslam biliminin oluşmasında etkisi olan özelliklerden 3 tanesini yazınız. Evet, İslam bilimi oluşurken nelerden etkilenmiş? Farklı kültürlerin katkısı diye hemen yazalım arkadaşlar. Farklı kültürlerin katkısı. Bir diğeri dönemin bilim merkezleri olan şehirlerin alınması. Dönemin bilim merkezleri olan önemli şehirler biliyorsunuz ki fethedildikçe, alındıkça İslam kültürü, İslam bilimi etkileniyor. Dolayısıyla dönemin bilim merkezleri olan şehirlerin alınması diyelim. Fethedilmesi de diyebilirsiniz. Bir diğeri de farklı dillerden çeviri etkinliklerinin yapılması arkadaşlar. Farklı dillerden çevirilerin yapılması diyelim. Evet, bu şekilde dördüncü olarak aslında Müslümanların inançlarına aykırı olmayan yeniliklere de açık olması şeklinde de ifade edilebilir İslam biliminin oluşmasındaki etkenler arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruya. İslamiyet ile birlikte ortaya çıkan bilimlerden 4 tanesini yazınız. Evet, İslamiyet geliştikçe ortaya tefsir çıktı. Ortaya hadis ilmi çıktı. Ortaya fıkıh ilmi çıktı. Bir de kelam diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bunlar İslamiyet'le uğraşan ilim dalları. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sağlık alanındaki tavsiyeleri ve uygulamalarına ne ad verilir ifadesi. Evet, tavsiye ve uygulamalarına biz tıbbi nebevi diyoruz arkadaşlar. Tıbbi nebevi denir şeklinde yine cevabımızı verelim. İran'ın Cündişapur şehri İslam bilim tarihi için neden önemlidir arkadaşlar? Çünkü bu şehirde çalışan bilim insanlarının çalışmaları İslam biliminin gelişmesinde çok etkili olmuşlar arkadaşlar. Çünkü diyelim, İslam biliminin gelişmesinde çok etkili olmuştur diyelim. Evet, buna da kısa bir cümleyle cevabımızı vermiş olduk. Böylelikle son iki sorudayız bu sayfadaki. Evet, Brahma Gupta'nın Arapçaya çevrilen astronomi eserine ne ad verilir? Evet, Brahma Gupta yine bir bilim insanı. Astronomiye çevrilen eserini hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Siddhanta şeklinde bir ifade vardı. Siddhanta eseridir diyelim arkadaşlar. Bu bilim insanlarının ve eserlerini lütfen ayrıca çalışın bizden söylemesi. Bilim çalışmalarının yayılmasında önemli bir araç olan kağıt ve mürekkep ilk kez kimler tarafından kullanıldı? Tabii ki kağıt ve mürekkep deyince aklımıza hemen Çinliler gelsin arkadaşlar. Kağıt ve mürekkep alanında öncü insanlar, öncü bir medeniyet diyelim dünya tarihi için. 14. sorudayım. Bilime ve bilim insanlarının hayranlığıyla tanınan ve astronomi alanındaki ilk gözlem evini yani rasathaneyi kurduran Abbasi halifesi kimdir arkadaşlar? Bilimi, ilmi çok seven bu halife El Me'mun'dur arkadaşlar. El Mem'un. Evet, El Me'mun halifenin ismi. Bunu da hatırlatalım. Usturlap nedir? Kısaca açıklayınız. Arkadaşlar usturlap biliyorsunuz gök cisimlerinin yüksekliğini ve zamanı ölçmek için kullanılan bir astronomik alet. Onun için yazalım hemen. Gök cisimlerinin yüksekliğini ve zamanı ölçmek için kullanılan alettir diyelim. 16. soruda Abbasiler dönemiyle ilgili aşağıdakiler hangisine ulaşılamaz? Şimdi hangisine ulaşılamaz derken Abbasiler dönemiyle ilgili ilimle, bilimle, İslam biliminin özellikleri açısından yoğunlaşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Abbasiler dönemi İslam biliminin altın çağını yaşatmıştır arkadaşlar. Evet, İslam bilimi altın çağını yaşadı.
Evet, Abbasiler ilim bilimle, biraz önce söyledik, El Memun bu konuda astronomiyle hayrandı. İlme bilime gerçekten hayran, destek veren bir insandı. Onun için İslam bilim tarihi altın çağını yaşadı Abbasiler döneminde. Bir diğeri medrese ve hastaneler açıldı arkadaşlar bu dönemde. Medreseler ve hastaneler açıldı. Bir diğer özelliği, halifeler bilim insanlarına hep sahip çıktılar arkadaşlar. Halifeler bilim insanlarına sahip çıktı diyelim. Dördüncü özellik olarak da ilk rasathaneler yine bu dönemde kuruldu arkadaşlar. İlk rasathaneler yani gözlemevleri bu dönemde kuruldu. Evet, videomuzun son sorusuna da gelmiş olduk böylelikle. Evet, Batı dünyasında Alfarabius ya da Abu Nasar adlarıyla tanınmış, felsefe, mantık, siyaset ve astronomi alanlarıyla ilgilenmiştir. Onun sayesinde mantık özgür bir bilim dalı haline gelmiştir. İhsanül Ulum adlı eserinde, evet size dedim ya, bilim insanları ve eserlerini muhakkak bilin. Bakın bu eserin kime ait olduğunu bilmek soruyu çözdürür. Bu eserde mantık bilimini sınıflandırmıştır. Ayrıca kendisine Muallimi Sani, evet bu da önemli bir özellik, adı da verilmiştir. Yukarıdaki paragrafta çalışmaları verilen bilim insanı kim? Tabii ki Farabi arkadaşlar. Cevabımızı Farabi olarak verelim. Dedik ya, hem eserlerini hem de böyle özelliklerini muhakkak ayrıca not edin diyelim. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza lütfen davet etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.